Fenerlisin de LoL'de. Ya abi ben aynen. Ben aslında ya aileden gelen Fener, baba Fenerli, amca Fenerli, anne Fenerli, oto Fenerli oluyorsun. Aslında ben mesela LoL'de de Beşiktaş takımında falan oynadım ya. Mesela Beşiktaş'ı daha yakın görüyorum kendime. Takımında da oynadım. Seviyorum da yani. Otofil Fenerli aynen. Beşiktaş da klas takım yani. Rengar'ı uçuruyorum o zaman ben size çetim. Uğur'um neden her maç Rengar banlıyorsun? Ya Uğur'um ben şey, ben görünmez olan char'ları bu oyunda hiç beğenmiyorum ya. Ya bir de solo queue, bu char kill'len çalışan bir char şu Rengar ve solo queue olduğu için de adam garanti kill alıyor ve Rengar'ı alan adam şöyle bir adam değil. Adam mesela diğer şampiyonluğu, aa bu oyun ben bir Rengar oynayayım diyen adam char'ı değil. Sürekli adam bin, bin O T P'si oynuyor Rengar'ı ve O T P'si de harbi sıkıntı yaratıyor, ben sevmiyorum. Evelynn'le Rengar'ı ben banlarım abi. O Tahm Kench nedense top lane'miş gibi bir hissiyat var üstümde ya. Tahm Kench top'a da ne var ki benim elimde pick ya? Tahm Kench top C T. A Poppy ne alaka ya? Valla Gwen mi oynadık ya? Ne alaka? Adam top değilse ihale. Harbi ihale yani. Tahm Kench top'mış bari, güzel. Yani bence bir item aldıktan sonra falan ben o Tahm Kench'in üstünden geçerim arkadaşlar. Şeyden sonra onun üstünden bir geçilir bence. <laughs> Ya böyle girsek de mana sıkıntı olacak. Acaba böyle mi girsek ya? Demolish kesin alalım. Doran Shield bile ben alırım bu matchup'a. Ben buraya bir de health alayım abi. Ghost da alalım. Go. Lavuk mid'e Viego almış. Ne alaka? Doran Shield de biraz şey olur be. Bizim midde şöyle bir Syndra olsa direkt L C S pickleri bu arada, biliyor musun? Kare invade by the way. Yazalım. Bu matchup'ı kim alıyor? Babak ya bilmiyorum kim alıyor valla. Şöyle şurada durayım ki chatim adamlar böyle buradan gelirse burayı görmüş olurum. Eğer burada durursam bura karanlık olur, göremem. O yüzden burada duruyorum. Genelde top side'dan invade attım adamlar böyle gelir. Tabi buradan gelirlerse sıkıntı yok. Gerçi ward var da bu ne biçim bir ward. İlk item var ya, bot ya sanki bu oyun. Q açacağım ya chatim. Q açılır yani. Gereksiz bir bilgi. Aa falan. Bence ben bu adamla kapışmayayım ya. Adam ya oradan gelip bizimkini cheese'lerse. Şöyle şurada dursam buraya Q atmaz bence adam. Çok güzel dodge'ladım biliyor musun? Okey. Fena değil. Ha gerçi Ghost'u kaybettik. Çok da iyi değil ya. Hani ilk yiyeceğimiz gank'te bayılma ihtimalimiz çok yüksek chatim. Factory. Hmm.
Tamam. İlk gank'i ben yiyebilirim ya. Ward'umu atacağım o yüzden. Biraz daha last hit takılayım diyorum ya. Şeyimi tutacağım. Aslında şuradan sonra biraz daha hızlansam daha iyi olurdu da. Okay. Valla hızlı bir base mi aldık ya chatim? Şöyle bir kaybolsak veyahut da falan. Yok ya, ben duracağım olduğum yerde. Ya e, Tahm Kench yardım etmedi, o yüzden Kindred'ın bilgisi yok bende. Ve Ghost'umu da kullandım ya early'de chatim. Sıkıntı yani. Bence hasar yemeyip durup wave'i almak da güzel. Yani hasar yemeyip şöyle wave'i alsak o da sarar. Aa, tuttu lan yine de. Tutturamaz diye düşünmüştüm de. Ne oldu lan? Char yamuldu. Aa, onu çok kötü attım Q'yu ya. Hmm. Ya bu adam aslında şu an var ya çok fena free bir kill ya. Buna ben bir Q'ye daha tutturup bir de adamın Q'sunu yemezsem bayağı tatlı olur. Mesela şöyle bir takas. Bence ben bu adamla şu an... Aa, bura büyük ihale şu an. Bence şu an bana Maokai lazım buraya ya. Adamda flash da var. Ya burayı ben aslında şu an reset alabilirsem bayağı tatlı olur. Adamın bu arada freezelemesi de değil ya. T P'm de var ya. Okey, güzel reset aldık. Fena değil. Ve beş C S falan da öndeyiz. Bot Q'ları dodge'lamak için. Aa, adam çok farm kaçırdı lan kulenin altında. T P'mi de kullanmayacağım. Ghost'um da geldi. Aa, harika harika. E ata ata gidelim. Hatta lane'i de buralarda tutmaya çalışıp Maokai'yi de şu an benim site'da ya chatim. Belki bir gank aralığı açabilirim ona. Oyun olmuş iki sıfır. Hani böyle wave'i tutuyormuş tarzı yapacağım. Flash at Maokai'yi. Adam kaçtı. Tamam ya, sal. Var mı skill? Yok. Ben bir tık ama mal mısın ya da ben mi malım? Base atmayacağım ya, tam gençte mana yok. Altı olacağım. Biraz erken mi girdim, benim de hatam olmuş olabilir. Sanki çıkılırdı ama orada. Bu adamlar bana ben siktin sene dive atamaz. Ben de alacağım bu arada bunlara.
Öldü. Yani teleportum var. Biraz wave alacağım. Altı olamadım ya. Minyona da alsam ölmeyeceğim biliyor musun? Ona gidip var ya ben onun base'ini bozacağım ha.
Certainly be fair if I didn't
Ondan ben asist alsam yeter ya. Aldırtmadı. Rumble oynamışız ya yine en son. İhale yine ultisizliğe kaldı. Maokai'ydi ya, bitti çocuğun oyunu biliyor musun? O lavukta teleport var tam ki işte. Bir item ya. Bence bir itemden sonra ben sanmıyorum ki bu adam bana bir şey yapsın. Valla demolition var. Acaba kuleye vurabilir miyim bilmiyorum ya.
They can keep on trying.
Ne alaka o? Güzel. Plate aldık ya bir tane. Bir de şöyle gidip nehirde şeyleri de alabilirsem. Şurada mı? Aynen. Bodyguard. Uuu. Aslında ben var ya güzel bir base bile atardım da burada. Aslında gidip şuna da vurabiliriz ya. Adamın blue'su falan var. Demek ki Kled, şey, e, Kindred buraya gelip o wave'i alacak. Bu Tahm Kench'e biz şu itemi ne kadar geç aldırırsak o kadar e, lan tutmadı oğlum.
Seeing my dress twirl reminds me to smile.
O abi tutmadı bence. Yalnız biraz X P'de geriyim. Adam böyle Q'sunu attığında yaparsam şu Q E kombosunu. E at. Okey. Güzel. Vallahi kuleye vurmak istiyorum ama Kindred şeyi var burada. Tehdidi var mı bilmiyorum. Ve bu adamın ben teleportunu da bilmiyorum ya. Sanki teleportun teleportsuz gelmişti adam lane'e ama hiç emin değilim. Bence bırakın ya agam. Gerek var mı? Öyle güzel. Aslında var ya Dark Seal mı aldık ya? Ha mesela ne gerek var abi? Maokai top'ta Herald yapıyor. Sal oğlum ne kim s**ler. Bir itemden sonra bence döver ya bizim char. Şundan sonra çünkü güzel şey de geliyor ya, can şeyi de geliyor. Can çalma. Omnivamp. Full split push ya. Nashor tut, maşor tut. Şurada canı azaltmadan wave'i almak lazım. Değil mi? Şurada pek böyle canı azaltmadan. Okey güzel.
What happens next, I get to decide.
Abo. Bir şey olmaz ama ya. Okey. İyi, wave kulenin altına girdi. Amı yala. Eşşoğlu eşek seni. Yani base atışsam mı? Şey alırız. Gelen wave'de cannon wave'i. O adam onu zor pushlar. Bir arada base T P yapıp Riftmaker'ı bitiririz. Bence bu attığım base bayağı iyi oldu. Adam bu wave'e abanması lazımken abanmadı. Ben pek bir şey kaçırmayacağım. Hatta freeze bile alabilirim ben burada. Öyle potumu içtim. Aynen aldım. Buraya da bir ward. Bence Tahm Kench bozacak base'i. Bozmadı. Devam. Öyle dursam ya minyonlar gidecek öyle. Ben biliyorum bu salak minyonlarını ya. Sylas geliyor top'a. Bunlar herhalde bera... Oo, bunlar bana var ya dive bile atabilir şu an. Hem Sylas burada hem Kindred burada chatim. O yüzden freeze'i bozdum. Buraya da ward atayım. Bizim adamlar da bot side. Dive yiyebilirim yani. Şu an bu adam bana vurmak istiyor. Art steel aldı ya. Vallahi hiç adama stack veresim gelmiyor da farmı da bir ara almam lazım yani.
Sure my allies feel the joy they deserve.
<laughs> Lavuk nasıl kuduruyor şu an. Aldı siteyi. Benim bu güven niye yamuk moruk ya?
Memories I stitch together on my own.
Tem bitmiyor abi ya.
With haste.
Boşa attık teleportu. Neyse Tahm Kench eşeği de attı. Ekla. Kaçtın mı sen?
Once.
Temi yine alamıyoruz ama. Bu adam var ya tek ha. Bırak o gitsin, şuna girelim.
Botanist won't hurt anyone.
Aa ben öldüm. Çok beleş öldüm. Aa Kindred de öldü ya. Yetişin lan. Ne yap, nasıl yani, ne yapıyorum ben kendim de bilmiyorum ya. Ekrana Rutsel gibi öldüm. Ekrana böyle bakıyordum. Ben sandım ki Tahm Kench'in W sesi geldi. Barda atladı sandım. Adam bana atlamış meğersem. <laughs> Temin parasını bekleyeceğim ya. Keşke wave'e ulti atıp çıksaydım. Muazzam olurdu. Tamam ya. Çar açıldı bence. Bence benim böyle ultileri tutturduğum senaryoda şu Tahm Kench olmam lazım. Ama lavukta red var şimdi. Geçmesini bekleyeceğiz. Red'in geçmesini bekleyip öyle oynayacağız.
No one said
Lavuğun attığı damage real mı?
is its charm, to be sure.
Lan beni bir yese var ya yarı can atar. Ya şöyle sıkıntı var. Atıyorum ben tam Conqueror'ı çalıştıracağım. sekiz dokuz stack. Adam o sıra beni yiyor. Conqueror'um, Conqueror'um resetleniyor. Kindred falan burada herhalde. Kim acaba oynayabilir miyiz ya biz buraya? Anasını abi herifler beş kişi gelmiş ya. Viego da öldü. Vay be Viego sen ne öldün kankam? Bugün harbi zora geliyor ya. Adamlar her yerde bizden önde. Ha sekiz bir Kai'Sa varmış lan heriflerde. on bir level lan adam benimle aynı level. Varus daha yeni on oldu. Benim full split push oynayıp anca bu oyunda öyle bir hani stil yapabiliriz. Ama işte düz düz Tahm Kench'i de dövemiyoruz ki. Adamı böyle hafif kite'lıya kite'lıya mı kesmek lazım? Yalnız o Tahm Kench bence Viego'nun bacısını. Burada hala red de var. Sylas da beni s**em almamız lazım. Ulan oraya ben teleport bile koyabilirim ha. Adamlar orada ya, ben bottan devam. Gerçi şu an kaybolacaklar. Bence ben bir wave daha alırım ya. Gerçi benim arkamda kule yok ha. Ben ölmüş olabilirim şu an. N T be. Yalnız ben gelsem falan oraya ne olur?
No matter. Mine will be stronger.
Belki şöyle yalandan şeyi Kindred'ı yakalarız. Hadi lan o golü alayım. Ananı Maokai'yi piçi ağaç çocuğu. O kill yani o shutdown bizim hakkımızdı bence. Geldi sıfır beş Maokai'yi aldı shutdown'ı. Base. Ya şuralarda ward olsa aslında basacağım biliyor musun? Şeye ne diyorsunuz ya? Şunu aldık falan. Ha? Akmaz mı? Blasting Wand alayım ya. Ben geliyorum abi tapa. Sylas'a da karşı oynayabilirim ya chatim. O yüzden bunu aldım ya. Ne olur ne olmaz hesabı. W atacak kaçacak ya. Aa öldü.
Ya ama kanka Mao ananın koyarım ha. Bütün killleri sen alıyorsun ya. Ha bütün killleri biz hazırlıyoruz. Ya sik gel gel Varus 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 Varus. Varus come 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 Varus. Come Varus.
Feels matter.
Fuck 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 it. Aa Kai'Sa ayıktı ihaleyi, çık çık. Göz, gördün mü lan bizi? Ha, çık çık çık, adamlar geliyor kanka, biraz ayık ol oğlum. Vardiyat oğlum ananın doğru. Bayağı salak takım. Sıkıntı bir. Oy ya kanka. Ben buraya oynamam abi. Siz var ya beni de öldürdünüz ha. Abi ya dodge'ladım ya, ben bu char'ın hitbox'ının bacısını kanka ya. Ya ben bu char'ın hitbox'ının bacısını ya dodge'ladım mı oğlum, ne anlatıyorsun hani? O lavuk da ultiyle giriyor adamlara W Q atmak yerine. Dodge'ladım mı oğlum? Hani dodge'lamamış olsam eyvallah da dodge'ladık işte daha. Adamlar baronunu aldı, bu oyun fena lose. Varus yürü yürü Varus. Yürüyün be.
I thought I was lost, but I'm still here. I'm still alive.
Ya yemin ediyorum TikTok videoları gibi oldu, anladın mı? Ona ulti attım o base attı, ona ulti attım o base attı. <laughs> Anla ki Varus ya. Yürümedi kardeşim. Mid'deki üç tane minyonu aldı. N T. Ölün şimdi orada. Ya bir şey yapmayın kanka ya. Vallahi bir şey yapmayın. Sadece durun. Ben bu Maokai'ye fena kuruldum bu arada. Helal, çok iyi. Ya şu, şunu tutsanız aslında yeter be bize. Tutabiliyor musunuz mu siz orayı? Vallahi hiç gitmesem de oyun bitse mi ya chatim? Ne diyorsunuz? Maokai'yi oynayın ananı. Bence gayet okey bir iş yaptık ya. Base'e atmayarak. Wave'i de hemen ultiyle aldım, tık reset. Sylas teleport atmış olması lazım. Yani bu kadar da hızlı değil. Var mı lan ona stun? Oğlum o damage ne? G G V P.
Enti. Yani bizde Maokai dümdüz aptaldı ya. Vallahi ne yalan atayım. Hiçbirinize yok. Ben diyorum ki Maokai'ye otofil chatim. Ne diyorsunuz? Ben Maokai'ye otofil diyorum. Arttıran var mı? Ve kalıbımı basıyorum bu adamın otofil olduğuna. Yiğidim. Yani Rammus O T P otofil sayılır. üç yüz elli L P. Bize geldi Maokai mi? Tavuk bak dedim ben size abi. Losers Q başladı. Hadi hayırlı olsun. Göt oldum. <laughs> Vallahi göt oldum yani. Ya. <laughs> Sen trolledin lane trolledin. Ya abi sen salak mısın moruk ya? Sen trolledin diyor. Boş konuşma yazıyor. Götünle mi izledin kanki maçı ya? Ha? Ha? İğrenç bir çargı ben. Fena değil be kanka. Ya kanka Yiğit sanki ben burada Aatrox olsam bir anda ne olacaktı? Bir anda Aatrox'u aldığım zaman Maokai'nin ha dur adam Aatrox almış ben bir düzgün oynayayım demesi lazım kanka. Aynen bu maça şu an yani zordu. Ha bak aynen Yiğit, ona ben de katılıyorum. Aatrox'la Los büyüktür Güven Levin. Güzel.